Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. İlk Clash Royale videom. Ee, beğenirseniz devamı gelir. Ee, ve da farklı videolar da çekerim. Supercell'in oy- oyunlarından. Ya da herhangi bir istediğiniz videoları. Zaten şu an sandık aç açamıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an sandık videosu çekemeyeceğiz. Muhtemelen oyun oyun oynayacağız. Yani kupa kasacağız. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Bu benim aslında yan hesabım gibi bir şey. Yani bir ayda kastım bunu. Şakam yok. Bir tane daha hesabım vardı altı bin kupalık. O şu an yok. Geliyor bakalım. Nasıl oynayacağız? Şöyle yapacağım. Aha vallahi güzel oynamadık mı? Yok ya, cadıyı harcamayacağım. Atlatacağım maalesef. Abi bizimki de gidecek gibi ama hadi bakalım. Ah be abi ya. Ha balon nedense yani bilmiyorum. Daha iyi savunan var vardır muhtemelen de. Niye ben balonu savunamıyorum ya? Kapatalım. Yine arkadan Mega Şövalye'yi başlatarak meşhur oyun tarzımızdan devam edelim. Yürü yürü yürü. Neyse yavaş olması iyi yani, hızlı da. En azından arkalarına bir şey koyabiliriz. Bu anı bekliyormuş adam zaten, bunu bilmeyen yoktu. Abi on iki seviye yani, bari on bir seviye olsaydı benim seviye. Tamam güzel, sorun yok. Gel şöyle. Bir de şöyle. Bir de şöyle. Bir de şöyle, çok güzel. Of. Tomruk vallahi iyi gitti ha orada. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Adam ama çok yanlış kullanmış şeyi ha. Mega Şövalye'yi çok yanlış kullanmış. Şimdi yenilirim. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi yere atmışım diyecektim. Kazandık mı? Evet. İşte bu. Güzel başladık. İyi. Galibiyetle başladığımız iyi oldu. Bu arada beş bine gelmedim. Yani daha beş bin kupaya gelemedim bu hesapta. Dediğim gibi bir, bir ayda kastım. Seviyelerim çok az. Yani eğer bana önereceğiniz şey varsa videoyu başa sarıp başa sarıp derken geriye alıp bana söyleyebilirsiniz. Yani seviyelere göre zaten çok seviye, yani yüksek seviyeli karakterlerim yok. Önerebilirsiniz. Veya ne alacağımı gibisinden devam edelim. Bakalım kazanacağız mı maçı? Kazanacağız mı? Adam hızlı başladı. Abo. on iki seviye. Bu adamla işimiz var gibi ha. Şimdi savunmamızı nasıl yapacağız yani? Abi risk aldım. Şu an bir şeyi bekliyor da neyi bekliyor ben de bilmiyorum. O gerçekten abi şaka mı bu ya? Tamam gel gel gel. Abi gitti o kule. Yani belki de gitmemiştir ama bunu söylesek de yanlış olmaz yani. Aa çok güzel. Şöyle yapalım bitsin orası. Sen de al kardeşim. Aa üç kaldı. <laughs> Allah Şaka gibi. Ben zaten böyle şanssız bir insanım ya. Adamın destesi dönüş müdür hemen ya? Abi. Abi ben Dart Goblin'inden çok çok nefret ettim. Hala da nefret ediyorum ya. Şimdi şey atacak. Prens atacak sana ama atmıyor. Ne olur ölsün. Ya ben şu kuleyi hemen biraz daha mantıklı oynayabilirdik. Daha iyi yerleri kullanabilirdik ama son anda döndürdük ama Dart Goblin'i ya. Dart Goblin'i bile kendinden bıktırttı ya. Çok güzel. Bir daha attırmayalım ne olur. Attı bile. Bir de on iki seviye gitti. Ben daha nasıl savunabilirim ki ya? Şey elektro dev atacak. Yapma ya. Ah be. Beklemiyordum ya. Dart Goblin'i bitirdi bizi arkadaşlar. Ben de kullanmak istiyorum Dart Goblin'i. Aslında onu ben seviyorum da yani. Dediğim gibi arkadaşlar seviye sıkıntı. Bir daha bakayım, herhalde en son yedi seviyeydi yani. Evet, dönersin inşallah. Dönersin. Döner. Açılmadı ya. Tamam. Bakayım ben bir Dart Goblin'e. Kaç, nerede abi bu? Ben körüm. Oho, yedi bile değilmiş yani. O kadar kötü. Hadi devam edelim ya. dört bin dokuz yüze dayanırsak iyi. Hadi.
Fluffy fluffy nasıl okunuyorsa. Ben şöyle başlamayı çok seviyorum aslında, bir dakika. Böyle tam turunu çekerken. Dokuz seviye olması bizim için avantajlı duruma geçiyor şu anda. Bir kere vur ya şey cadıya, ne olur. Şöyle bir üstüne atlayalım.
Yay.
Çok güzel bence. Abi bir tanesi için oraya düşmezsin ama. Tamam gitti o kule. Geliyor, gidiyor, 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 gidiyor. Böyle şu an savunacağım ya. Adamın öyle çok büyük yap tehdit ettiği bir şey yok şu an. Oyundan mı çıktı? Bence oyundan çıktı. Şöyle şöyle bir şey yap. Şöyle şöyle bir şey yapsak. Bir şöyle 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 bir şey yapsak. Bir de şöyle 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 bir şey yapalım. Kazandık. Evet. Beleş mi diyelim? Yani o kuleyi almamız beleş değildi açıkçası. Yani bu arada dört bin dokuz yüz olduk. Yani yetmiş iki kere değil mi? dört bin sekiz yüz yetmiş iki puanlık. Ama açılırsa tabii yani. Evet. Güzel. Bu arada arkadaşlar yani ben P U B G videosu da çekiyorum. Ee, Shadow Fight videosu da çekiyorum. Yani o videoları da YouTube kanalıma girip izleyebilirsiniz. Tamam gel bakalım. Ah be, ben de cadıyı on bir yapmalıyım da ne yapalım. Şöyle yapacağım. Sonra yanına cadı atacağım. Adamın bu arada şeyi varsa bitti, onu söyleyeyim. Niye? Yani gıcık olurum. Aa, çok güzel. Evet. Şimdi çok güzel diyorum ben. Şöyle yakaladık mini pekleri. Ufak yakaladık. Evet çok güzel. Çok güzel diyorum da yani bu çok güzel olan.
Bu arada adamın yani bir anda yok edecek şeyi yok benim o şeyleri. Goblinleri. O yüzden o yönden şanslıyız. Güzel devam edersek adam yine şey yapacak. Gel bakalım. Bu arada iki iksire çıkmamız lazım yoksa bu maç sıkıntıya girer, ben söyleyeyim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Tamam, o öyle atsın onu. Çok güzel fikir var, geldi aklıma. Fikir var geldi.
Let's go.
Ah be, olmadı, yapamadım. Çok bağırdım ya. Gitti galiba bu. Aslında goblinlerle işte bir şeyler yapabiliriz de adamın. Oho, adam hazırlamış çoktan oraya. Ben sağ tarafı tutamıyorum.
Showtime!
Ama gitti. Gitti arkadaşlar. Bu arada tam zamanına denk geldim. Yani gerçekten iyi oynadı. İyi oynadı. Eksi yirmi beş. Hadi bakalım. Ah be. dört bin sekiz yüz yetmiş dokuza düşmüş. Neyse daha kasarız arkadaşlar. Şu anlık, şu anlık diyorum ya. Bugünlük yeter arkadaşlar. Ee, daha video çekerim Clash Royale bu arada seviyorsanız. Bunu gelişiriz burada, beş binleri altı binleri görürüz inşallah. Yani inşallah eski hesabımın yerine geri dönebilirim. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.